Şimdi burada çok değerli konuşmalar yapıldı. Onlara dair ben de e, naçizane katkılarımı yapacağım. Şimdi tabii günümüzde tanzimatçılığı tartışmak için burada en baştan beri e, Tanzimat'ın aslında ne olduğunu beraber tartışıyoruz, konuşuyoruz. Bu zamana kadar tabii tarih kitaplarında hep Tanzimat-ı Hayriye diye bahsedildi. Tanzimat Fermanı'nda. Yine Atatürk devrimlerinin öncülü olduğu ifade edildi, söylendi. Hatta Mahmut Esat Bozkurt'un, Mahmut Esat Bozkurt gibi Kemalist devrimciler tarafından dahi e, koca lakabıyla anıldığını, onu da Atatürk İhtilali eserinde ifade eder. Yani Mustafa Reşit Paşalardan e, koca lakabıyla tanıtıldığını görüyoruz. Yine tabii okul kitaplarında büyük sıfatıyla anılan isimlerden biri Mustafa Reşit Paşa. Ancak tabii Tanzimat'ın esas ortaya çıkış nedenini burada en baştan beri e, Sayın Genel Başkan da ifade etti. bin sekiz yüz otuz sekiz İngiliz Ticaret Sözleşmesi. Bunun önemli aslında iki ayağı var. Birincisi İngiliz malları e, Türk topraklarına vergisiz şekilde rahatlıkla girebiliyor. Bir diğeri ise yedi vahit, yani tekel usulü kaldırılarak yerli esnaf ve tüccar savunmasız bırakılıyor, aç kalıyor açıkça.
Yedi.
Şimdi buna dair mesela e, Tanzimatçılara ilk karşı gelen Jön Türklerden Namık Kemal Hürriyet Gazetesi'ndeki bir yazısında aynen şu ifadeleri kullanıyor. Diyor ki bununla beraber biz ziraatte olduğu gibi sanatta dahi vaktiyle kendi yağımızla kavrulurduk. Hemen her ihtiyacımızı ifa edecek tezgahlarımız vardı. yirmi otuz senede onların hemen cümlesi mahvoldu. Bunun sebebi de hiç şüphe yok ki Mahut Muahedat, yani Baltalimanı Anlaşması ile Avrupalılara verilen ticaret hürriyetidir. Bundan beri battığımızı ekonomik anlamda doğrudan ifade ediyor. Tabii Tanzimat'ı biz bin sekiz yüz otuz sekize dayandırdığımız için oradaki İngiliz Ticaret Sözleşmesi'ne doğrudan şunu söyleyebiliriz. Bu Tanzimat bu sömürülme sürecinin siyasetini, diplomasisini, toplumsal ve kültürel ayağını oluşturmak için var. Görünürde tabii ferman ne olarak kendisini gösteriyor? İşte açsak baksak maddelerinde can, mal, namus, ırz güvenliği sağlandığı, yine verginin toplanmasını düzene soktuğu, askerliği düzene soktuğu gibi ifadeler var. Bunların zaten yerine gelmediğini görüyoruz. Ancak özünde ise e, tan- esas olarak Tanzimat Fermanı bir anlayışın ürünü. Bir anlayışın ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlayışta aslında e, Tanzimat'ın doğrudan bunu ifade edebiliriz. Kalenin içten fethi oldu. Tanzimat demek aslında kalemizin içten fethi demek. Tanzimatçıların ortak noktasına baktığımızda aslında biz hep o teslimiyet politikalarının savunulmasını görüyoruz. Az önce yine Sayın Genel Başkan da ifade etmişlerdi. Fuat Paşa'dan örnek vermişlerdi. Ben de Fuat Paşa'nın e, yaptığı bir konuşma üzerinden örnek vereceğim. Fuat Paşa bir konuşmasında diyor ki bir devlette iki kuvvet olur. Biri yukarıdan, biri aşağıdan gelir. Yukarıdan gelen kuvveti doğrudan padişah olarak ifade ediyor. Aşağıdan gelense halk.
Ve diyor biz yandan gelen bir kuvveti kullanmaya muhtacız. O kuvvetler de sefaretlerdir şeklinde doğrudan ifade ediyor Fuat Paşa. Yani sırtını İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusyası'na e, dayamak mecburiyetini hissediyor. Hepsi kendisi. Yani Ali Paşa da böyledir. Fuat Paşa da, e, Mustafa Reşit Paşalar da. Ve tabii aslında açık kapı siyaseti bugün de yine tabii tartışılan konulardan biridir. Açık kapı siyaseti dediğim siyaset ilk olarak e, bu dönemde karşımıza çıkıyor ve sefaretlerin, yani o büyükelçiliklerin diyelim, büyükelçiliklerin devleti yönettiğini görüyoruz bu süreç içerisinde. Şimdi bunun en e, büyük göstergelerinden birini yine Ya İstiklal Ya Ölüm dizisini izlemiştik, T R T'de yayınlanan. Ya İstiklal Ya Ölüm dizisinde mesela orada Osmanlı Harbiye Nazırı'nın yanına İngiliz temsilcileri çat kapı girebiliyorlar. Hiç kapıyı bile tıklatmadan. Bunun e, en büyük yine yansımalarından birini zaten Ya İstiklal Ya Ölüm dizisi gibi e, önemli eserlerde de gördük. Tabii şimdi Tanzimatçılığın antitezi olarak biz Jön Türklerin verdiği mücadeleyi gösteriyoruz ve yüz elli yıldır hiç değişmeyen bir saflaşma var burada. Ve bu saflaşmayı özet olarak ifade edecek olursak, Tanzimatçılar her zaman teslimiyetçi, Jön Türklerse her zaman mücadeleci olmuşlar. Yine Tanzimatçılar Batı özentisi, Jön Türklerse ayakları bu topraklara basan vatan evlatları. Tanzimatçılar taklitçi, Jön Türklerse özgün. Tabii hep bu topraklardan besleniyorlar ve yaratıcı. Tanzimatçılar milletine güvenmez. Zaten bunu bütün o paşaların konuşmalarında da görüyoruz. Jön Türklerse milletlerine karşı sonsuz güvenleri vardır. Zaten bu meşveret e, sisteminin yaratılmasının ana kaynağı da bu. Tanzimatçılar mandacıdır. Jön Türkler bağımsızlıkçı. Tanzimatçılar vatansızdır. Jön Türklerse en büyük vatanseverler, vatanseverlerdir. Tabii burada Tanzimata karşı Namık Kemal'in, Ziya Paşa'nın, e, Ali Suavi'nin hep Tanzimata karşı olduğunu ifade ediyoruz. Tabii bunlar gibi Atatürk de, Mustafa Kemal Atatürk de doğrudan Tanzimat karşıtı. Mustafa Kemal Paşa'nın bir Aralık bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı bir konuşma var. O konuşmada doğrudan şu ifadeleri kullanıyor Mustafa Kemal Paşa. Diyor ki, gayrimüslim unsurları memnun etmek zaruretinden bunların memnuniyetine iltizam eden Avrupa'nın ve Garb'ın karşısında bir şey yapmak lazım geldi. Gülhane Hattı Hümayun'u o süre içerisinde meydana çıktı. Yani Gülhane Hattı Hümayun'un Tanzimat Fermanı'nın imzalanması doğrudan Avrupa'nın isteğiyle gerçekleşti diyor Mustafa Kemal Paşa bir Aralık bin dokuz yüz yirmi birdeki Büyük Millet Meclisi konuşmasında. Yine az önce Sayın Gaffar Yakınca bu konuya değinmişti İbrahim Kalın'ın attığı tweet üzerinden. Evet, bugün hala o tartışmada güncelliğini koruyor. Onunla ilgili şunu söyleyebiliriz. E, demokratik devrimlerin milletlere yaşattığı toplumsal atılımlarla Avrupa'nın doğulu milletleri modernleştirmesi aynı şey değil. Yani İbrahim Kalın'ın bence ifadelerinden en çok bunu görüyoruz. Yani yüz elli yıldır zaten Türk devrimi kendi tarihini yazıyor. İbrahim, İbrahim Kalın'ın orada bahsettiği yüz elli yıllık kol doğrudan batıcılık kolu. Yani bizdeki, bizim topraklarımızdaki Balta Limanı ve Tanzimat Fermanı ile birlikte başlayan kolu ifade etmiş oluyor. Son Namık Kemal'e dair iki e, önemli noktayı daha ifade edip onun ardından sözü bırakacağım. Birincisi, Namık Kemal'lerin referansını hep yazdıkları yazılarda, yaptıkları e, çıkışlarda görüyoruz. Osmanlı'nın yükseliş dönemi ve yoğunlukla İslamiyet'in yayılış süreci oluyor. Şimdi Hürriyet Gazetesi'nin birinci sayısının başlığına bakıyoruz. Aynen şu var. E, Hubbül vatan minel iman yazıyor. Yani vatan sevgisi imandandır. Hazreti Muhammed'in hadislerinden biri. Yine Hürriyet Gazetesi'nin, Namık Kemal'in çıkardığı Hürriyet Gazetesi'nin dördüncü sayısının başlığı ve şavirhum fil emr, yani ve işlerinde onlarla istişare et. Ali İmran suresinden bir kısım. Şimdi tabii burada şunu doğrudan ifade edebiliriz. Osmanlı'nın kurtuluşunun esas kaynağını meşverete, yani danışmaya doğrudan bağlıyorlar ve onların Namık Kemal'lerin, Ziya Paşa'ların arkasındaki en büyük mücadele birikimi Osmanlı'nın yükseliş dönemi ve İslamiyet'in o e, yayılış sürecindeki vurgular, o, o süreç. O yüzden dini referanslarla hareket eden Namık Kemal'leri nereye konumlandıracağız? Onların e, gerici olmadığını rahatlıkla ifade edebiliriz. Yine bir diğer ikinci özelliği Namık Kemal'in, bunu söyleyebiliriz. Şimdi bugünün gardırop Atatürkçüleri ve Atatürkçülüğü şekilcilikten ibaret görenler, az önce yine Sayın Gaffar Yakınca ifade etmişti. İşte e, İmamoğlu'nun, yine diğer İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın e, çıkıp da kendi gösterdiği, yani o şekilcilikten ibaret görünen Atatürkçüler bin sekiz yüz altmışlarda eğer yaşıyor olsalardı muhtemelen Namık Kemal gibi, Ziya Paşa gibi isimleri gerici diye taşlarlardı. Yani burada şimdi Namık Kemal'in yazılarından birini ben de size çok kısa bir e, kısmı olarak ifade edeceğim. Namık Kemal doğrudan yazılarından birinde şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki eğer sizin, bunu Avrupa'ya çağrı olarak yapıyor. Eğer sizin medeniyet zannettiğiniz şeyler kadınların açık saçık sokağa çıkması ve meclislerde dans etmesi ise onlar ahlakımıza aykırıdır. Biz istemeyiz, istemeyiz, bin kere istemeyiz diye Namık Kemal bir yazısında belirtiyor. Tabii şimdi bin sekiz yüz altmışların belirleyeni, dev, bin sekiz yüz altmışlarda devrimciliğin belirleyeni vatanper, vatanseverlik ve hürriyetperverlik. Bu yüzden Namık Kemaller elbette devrimci. Namık Kemal Avrupa'nın yüceltilmesi ve batılılaşmaya karşı büyük bir bayrak açmış ve yine ortak noktayı alafrangılaşmaya karşı mücadelesinde görüyoruz Namık Kemal'in. Alafrangılaşmak zaten e, her alanda Frankleşmek, yani Fransızlara özentilik anlamından da oradan da geliyor. O yüzden Namık Kemal'i eğer biz bugünkü değerler üzerinden ele alırsak bugünün Atatürkçülerin doğrudan, gardırop Atatürkçülerin tabii ki onu gericilikle suçladığını rahatlıkla görebiliriz. Benim katkılarım bunlar olacak. Teşekkürler.
E, biz